Selamlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış hazırlığına başladım ve domates sosu yaptım. Sizlere de nasıl yaptığımı, püf noktalarını anlatmak istiyorum. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Öncelikle burada on kilo domatesim var. Yumurta domates ve normal yemeklik domates kullandım. Yumurta domateslerimi yıkadıktan sonra dörde bölerek tenceremin içine atıyorum. Bölme esnasında da domatesimde bulunan oluşan yara bereleri de kopartarak temizliyorum. Temizledikten sonra bu şekilde tenceremi dolduracağım. Saatlerce kabuğunu soymadan da nasıl güzel domates sosu yaptığımı sizlere bu videoda kanıtlamak istiyorum. Ben her sene bu şekilde yapıyorum. İnanılmaz pratik oluyor. Hiç beni uğraştırmıyor. Siz de bu şekilde gönül rahatlığıyla yaparak kışa saklayabilirsiniz. Tabii sizleri sıkmamak adına tüm domatesleri nasıl doğradığımı göstermiyorum. Bildiğiniz gibi hepsini böyle dörde bölerek tenceremi dolduruyorum. Bu domatesime hiçbir şekilde su eklemiyorum. Ocağımın orta gözünde kapağını kapatıp buharla beraber pişireceğim. Yaklaşık bir kırk beş dakika boyunca kısık ateşte pişiriyoruz. Şimdi yemeklik domatesimi de ayrı bir tencereye doğruyorum. Yemeklik domates bildiğiniz üzere daha suludur. Eğer bu sosu domat-, yemeklik domatesle yapacaksanız daha fazla kaynatmanız lazım. O yüzden ayrı bir tencerede yine dörde bölerek yara bere kalıntılarını alıp tenceremi dolduruyorum. Buradaki amacım her iki domates çeşidinden de yemeklik sos olabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Sadece birkaç püf noktası var. Onlara dikkat ederseniz kışın hiç domates almadan tüm ihtiyacınızı bu soslarla tamamlayabilirsiniz.
Domateslerimi doğradım.
Ardından ocağıma alıyorum. Aynı şekilde kaynatmaya başlıyorum. Kaynadıkça zaten kendi suyunu salacaklar. Bu şekilde üç tencere domatesim var. iki tanesi yumurta domatesden oluşuyor. Bir tanesi de yemeklik domatesden oluşuyor. Domateslerimiz pişerken bir yandan tahta bir kaşık, spatula ile karıştırmaya da dikkat edelim. Bu şekilde daha hızlı pişmesine yardımcı olursunuz. Bu yapmış olduğumuz kışlık domates sosumuzu da altı ay ile bir sene arasında tüketebilirsiniz. Önemli olan püf noktası yeterince kaynatmış olmanız gerekiyor. Yeterinceden kastım da bir saat, bir buçuk saat boyunca kısık ateşte kaynatmalısınız. Ben bu aşamaya kadar kırk beş dakika boyunca kaynattım. Gördüğünüz üzere kaynadıkça da tencerelerin üzeri eksiliyor.
Az olan tenceremi diğer yumurta olan domatesi tenceremi birleştiriyorum ki daha sonra blenderdan geçirirken daha kolay olsun. Ardından sırayla blenderdan geçireceğim. Şu an blenderdan geçirdiğim domateslerim daha fazla kaynadı. Çünkü onlar daha suluydu. Bildiğiniz üzere daha sulu olan domatesleri daha fazla kaynatmamız lazım sos esnasında. Suyunu ne kadar çektirebilirsek o kadar bizim için iyi olur. Hiçbir şekilde kabuklarını soymadan da e, ne kadar pratik ve lezzetli, bereketli bir domates sosu hazırlamanın kolay olduğunu sizlere göstermek istedim. Blender'dan geçirme aşaması da çok değil. Sadece yedi sekiz dakikayı buluyor. Tamamen pürüzsüz olduğunu da zaten hemen bir kaşıkla baktığınız zaman veya benim gibi bir kevgirle süzdüğünüz zaman anlayabilirsiniz. Şimdi diğer yumurta domatesimi de blenderdan geçireceğim.
Farkındaysanız bu aşamaya kadar hiçbir şekilde tuz eklemedim. Tuz ekleyip eklememeniz tamamen size kalmış. Ekleyecekseniz eğer bir yemek kaşığı kaya tuzu eklemeniz gerekiyor. Ve ayrıca kavanozun üzerine de tuzlu domates sosu diye küçük bir not düşerseniz yemeklerinize eklediğinizde ayrıyeten bir tuz ekleyip eklememekte hatırlamakta zorluk çekmezsiniz.
Bu video sizin eğer işinize yarayacaksa, beğendiyseniz ve pratik bulduysanız kanalıma da hala abone değilseniz abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Domates soslarımın hepsini blenderdan güzelce geçirdim. Hiçbir şekilde ağzınıza kabuk gelmeyecek. Bu şekilde kaynamaya devam ediyor. Şimdi bu sosları koyacağım kavanozumu önce yıkadım. Daha sonra geniş bir leğenin içine alarak üzerine kaynamış su ilave ediyorum. Bu da vakumlama işlemi esnasında bizim çok işimize yarayacak. Sıcak kapaklı ve sıcak kavanozlu bir şekilde domates soslarımızı dolduracağız. Hemen fazla suyunu akması için sofra bezine koyuyorum kavanozlarımı ve kapaklarımı da aynı şekilde kaynamış olan suyun içine alıyorum. Karıştırıp bu şekilde bekletiyorum. Ardından bir peçeteyle güzelce kavanozlarımı kurulayarak hala kısık ateşte kaynayan domates soslarımı kavanozlarıma dolduruyorum. Dilerseniz cezveyle doldurabilirsiniz. Oldukça pratik oluyor. Dilerseniz de evinizde bulunan huni ile veya bir kepçeyle kolay bir şekilde doldurabilirsiniz. Bir sürahiye de doldurarak pratik bir şekilde dökebilirsiniz.
Kavanozumuzun kapağını kapatacağımız ağız kısmını kesinlikle kuru olması gerekiyor. Hiçbir şekilde sos olmaması gerekiyor. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Ve kapağımızın da içinin kuru, temiz olması gerekiyor. Kapatma işlemi esnasında da üç ileri bir geri yaparak kavanozumuzu sıkıca kapatıyoruz. Çevirme işlemi sırasında bir mutfak bezinden yardım alırsanız elinizde yanmamış olur. Bu şekilde peçete ile kavanozlarımı kuruladıktan sonra tüm sosumu kavanozlarıma dolduracağım. Bu arada sizler nasıl yapıyorsunuz? Bunları da videonun açıklamalar kısmına yazarsanız
videoyu izleyen insanlara da fikir vermiş olursunuz.
Gördüğünüz gibi ne yağ, ne tuz, ne de başka herhangi bir katkı maddesi eklemeden çok güzel bir şekilde kışlık soslarımızı hazırladık.
Bu kıvamı da sadece blender kullanarak elde ettim ve ben bu yöntemi yıllardır yapıyorum.
Ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizin de işinize yarar. Bu sene sizler de bol bol kış hazırlığınızda bu tarife de yer verebilirsiniz.
Ve daha sonra serin, kuru bir ortamda altı ayla bir sene arasında saklayarak tüketebilirsiniz.
Doldurma işlemim bitti. Size şimdi kavanozlarımın ertesi günden de vakumlanıp vakumlanmadığını kısa bir videoyla göstermek istiyorum. Tek tek tüm kavanozlarımı kontrol edeceğim. Tam orta kısmı içe çöktüyse kavanozlarımız vakumlanmış demek. Eğer bombeli bir şekilde kavanozlarımızın kapakları yukarıya doğru bakıyorsa kavanozlarımız vakumlanmamış demektir. Ve hemen onun kapağını açıp kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde tek tek kontrol ederek anlayabilirsiniz. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.